Montaigne, Denemeler. Seslendiren Veli Akisti. Özgürlük üstüne. Özgürlüğe öyle düşkünüm ki, koca Hindistan'ın bir köşesini bana yasak etseler, dünyanın tadı kaçar neredeyse. Hiçbir yerde saklı, eli kolu bağlı yaşamak da istemem. Orada pineklemektense alır başımı havası, toprağı bana açık bir yere giderim. Hey Allah'ım, çekilir şey midir ülkenin bir bucağına çivilenip kalmak? Niceleri yasalarımıza aykırılık ettiler diye kentlere, alanlara, herkesin gidip geldiği yollara uğrayamadan yaşayabiliyorlar. Benim hizmet ettiğim yasalar küçük parmağımı bile köle etmeye kalksalar, nereye olsa gider başka yasalar arardım. Cimrilik, bütün insan deliliklerinin en gülüncüdür.